Herkese merhabalar. Yeni Gelin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık içli keteler yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık su karışımı, oda sıcaklığında erimiş olan yarım margarin veya tereyağı, 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı şeker, yaklaşık 3 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 2 tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Beyazını hamurumuz için, sarısını ise üzerine sürmek için kullanıyoruz. Hamurumuz için yarım maya yeterli olacaktır. Malzemelerimizi karıştırarak üzerine un eklemeye başlıyoruz ve yumuşak bir kıvamda ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun mayalanması için 1 saat boyunca bekletiyoruz. Hamurumuz mayalanırken de içimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için bir miktar sıvı yağının üzerine un ve tuz ekliyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra çok katı olmayacak bir şekilde iç harcı elde ediyoruz. Mayası gelmiş olan hamurumuzun gazını alıyoruz. Gazını aldığımız hamurumuzdan orta büyüklükte bezeler kopartarak şekil veriyoruz. Dinlenmiş olan bezelerimizin içerisine iç harcımızı koymak için yassı bir şekle getiriyoruz. Ve içerisine iç harcımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra bezelerimizi tekrar kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra içlediğimiz bezelerimizi tekrar yassı bir şekle getirerek fırın tepsimize diziyoruz.
Ketelerimizin üzerine ayırmış olduğumuz yumurtalarımızın sarısını ve bir kaşık yoğurt karışımını sürüyoruz. Daha sonra çatalla şekil vererek ve çok kabarmaması için delikler açarak bütün ketelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Üzerlerine haşhaş serperek önceden ısıtmış olduğumuz fırında alt ve üstü kızarana dek pişiriyoruz. Ve ketelerimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.